Arkadaşlar merhaba. Petrol fiyatları ile ilgili Ahlatçı Yatırım'ın bir analiz haberi var arkadaşlar. Bu haberi bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar haber şöyle. Şimdi Ahlatçı Yatırım Brent petrol başlığı altında Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmanın müzakere adımları ile dünyanın en büyük ham petrol ithalatçısı ve ikinci büyük tüketicisi olan Çin'de artan Covid on dokuz vaka sayılarının neden olduğu endişeler Brent petrol fiyatlarına düşüş getirdi. Cuma günü yüz on üç dolar seviyesini gören Brent petrol haftaya yüz yedi dolar seviyesinde başladı. Küresel piyasalarda arz sıkıntısı sorunu çözülmeye çalışılırken Brent petrol fiyatlarının kısa vadede volatil kalması beklenmekte. Öte yandan üç kez masadan somut bir adım çıkmayan Rusya ve Ukrayna müzakerelerinde bugün gözler dördüncü müzakerede olacak. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde orta ve uzun vadeli hareketli ortalamalarının üzerinde seyreden Brent petrolde beş ve on günlük basit ortalamalarının altında fakat yirmi iki günlük basit ortalamaların üzerinde yüz yedi dolardan işlem görmekte. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmada olası olumsuz haber akışlarının gelmesi halinde küresel risk iştahında düşüş meydana geleceğinden dolayı yukarıda yüz sekiz ve yüz on dolar seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Aşağı yönlü baskı olması durumunda ise yüz üç ve yüz dolar seviyesi destek, yüz dolar psikolojik seviyenin altında ise Fibo yüzde elli bölgesine tekabül eden doksan sekiz nokta sekiz dolar seviyesi gündeme gelebilirmiş arkadaşlar. Burada destekler olarak yüz beş, yüz üç ve yüz olarak belirtilmiş. Dirençlerde yüz sekiz, yüz on ve yüz on bir dolar arkadaşlar. Foreks Haber Merkezi'nin aynı zamanda bir haberiydi arkadaşlar. Ve şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Brent petrol ile ilgili bu analiz haberini sizlerle de paylaşmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.